Merhabalar sayın seyirciler, Gençlik Parkı'ndan merhabalar. Karşınızda Furkan Bey. Kendisi Luna Parklara bindi ve
Luna Parklara.
<laughs>
ya shut the fuck up. Luna Park'taki aletlere bindi ve çok eğlendi. Ne diyorsunuz?
Ee, bir nebze olsun sesimi kaybetmiş bulunmaktayım.
Ağlıyor.
Aa, oraya istediniz değil mi o yüzden?
Evet, şu an kivi içeceğiz, portakal içeceğiz.
Evet, çok güzel manzara.
Ee, Sena arkadaşımız bugün fazla ağladı.
Evet, bayağı ağladın değil mi?
Yok.
Niye mu?
Nasıl yo?
<laughs> Teker teker bana bak bana.
Ya ya kardeş, bin, bindiği, bindiği aletten korkar mı bir insan? Zaten binmiş diyor ki çok kolaydı zaten diyor, sonra binen korktu. Delireceğim.
Bineceğimiz bütün aletlerin başında ben buna kesinlikle binmem, kesinlikle binmem deyip hepsine bindi arkadaşlar.
Yalan mı? Yalan mı?
Hepsine bindim.
Ama ama hepsine binmem dedin.
<laughs> Ama binerken bilet aldıktan sonra dedim.
Bir tanesi hariç dövme dolap.
Her şey için çok geç.
Dünyada en basit şey Sena'yı kandırmak.
Evet. Bak buraya gelirseniz bütün arkadaşları zorluyoruz, tamam mı? Er geç okey diyorlar yani, o yüzden. <laughs> e, e, eğlence üzerinden kaç veriyorsunuz?
Sıfır.
Lan neyse, sen kaç veriyorsun?
Ben yıllardır gelmiyordum. Ben dokuz veriyorum.
Oo. Benden de dokuz geliyor çünkü yeni bir alet almış, çok güzelmiş.
Peki bir puanı nereden kırdın? Çok merak ediyorum.
Balerin yok.
Balerin var. İleride var. Sormadın ki.
Canım çekti. İyi o zaman. Bundan sonra balerin. <laughs>